Tells my boy to fuck off.
Agalar SA Sleeping Dogs'a kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Apparently he's friends with Dog Eyes now, so we can all go fuck ourselves.
You want me to make an example out of Dog Eyes?
That hum Gatan is gonna get what's coming to him. Right now, I need someone to take care of me.
Ben ilgilenirim. Ben ilgilenirim, sıkıntı yok. Oy. Anam. Giysi yakışmış ha. Allah. Japonlar da. Telefonu açtı. Ana telefon var. Raporlar. Winston Chow Sang Chong raporu. Gereksiz. Tamam. Hadi gidelim. Araba kullanma vardı diye biliyorum ben bu oyunda. Arabayı nerede kullanacağız lan? Hadi, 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 hadi. Hadi, hadi, hadi. Kaçıl, kaçıl, kaçıl. Oho. Selamünaleyküm.
I'm looking for Ming. You know where he's at?
Okey, eyvallah aslan parçası. Ming.
You make it up for me tonight, and we got a deal.
Ming, I got a message for you.
Nereye kaçıyorsun? Nereye, nereye?
You didn't pay Winston, asshole.
Ben bunu nasıl yakalayacağım?
Out of my way!
Uy. Bunu atlama yok mu? Lan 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 lan. Öldü o. Öldü. Öldü vallahi öldü. Ya kaçıl lan kaçıl. Lan kaçılsana. Abicim özür dilerim, kusura bakmayın ya. Fazla uçmuşum da. Lan yol varken ne yapıyorsun lan? Oy mu geldi orada bana? Ya <laughs> sen kimsin ya benden kaçabileceksin? Ne yapıyorsunuz lan burada? Guys, I need your help mı? Ya bu salakları kaç defa döveceğim aslan parçası. Ay dur, yanlış tuşa bastım.
Gel sen şöyle gel gel gel, senin kafana oraya bir sokayım kafana. İş. Ama yavaş dönüyordu ya, fazla hızlı değil. Ne oluyor amına? Aman oğlum bir şey oldu da ne oldu anlamadım. Serseme de o. Gel. Ben de şu kepenge kapatalım gel. Aa, kapan kapanmıyormuş. Ölmüyor mu? Sen ne yapıyorsun lan? Ölmedin mi? Uyan lan. Uyan lan. Ne ölmüştür. Aa, hala mı ölmedin? Dur dur dur. Gel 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 gel. Seni sokacağım buraya gel. Gel. Çıksana oğlum. Hadi bakayım. Gel gel gel. Dur, yanlış tuşa bastım yine. Ya yine üstüm başım kan oldu ya. Gel. Hop. Uy, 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 uf, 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 uf. Bu hızlı dönüyordu işte. Bu hızlı dönüyordu. Bu hızlı dönüyordu. Şakasız bu hızlı dönüyordu. Gel. Gel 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 gel. Git oradan aşağı. Git lan. Gitmedi ya. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Sen de buraya. Ne oldu? Hı? Tek sen mi kaldın? Onu ittim sadece bayıldı ama. Oo tamam tamam anlaşıldı. Tamam. Aptal. Tamam, tutmama izin vermiyor. Galiba o kadar güçlü değiliz.
Hop. Bak kolunu kırdım hadi. O bıçak nasıl düşmüyor lan? Bıçak nasıl düşmüyor lan?
Dog Eyes gonna kill you. Fuck Dog Eyes. Winston owns this area. You fuck with us and you'll regret it.
Okay, okay. But please, make sure Dog Eyes doesn't kill me.
Oh, fuck.
Ya yine yakalandık ya.
Hey, hey, watch it.
Yine yakalandık.
Wei Shen, I'm Inspector Tang. You have quite a rap sheet here. Multiple arrests in San Francisco, alleged ties to organized crime, and now you're here, enforcing for the Sun On Yee. You know, you don't have to throw your life away like this.
<laughs> Your concern's really moving. You know, I appreciate that. I'm suddenly realizing I should have never dropped out of art school. I could have made it. <laughs> I could have been a real somebody. Thank you for showing me the light, officer.
I want to give you a chance, Shen, but you have to work with me. Then maybe I can cut you a deal. Oh, Superintendent, I'm in the middle of an interrogation.
Başkomiser.
Inspector, there's been a misunderstanding.
Başkomiser Amerikan mı ama?
Misunderstanding, sir?
As your superior officer, I'm instructing you to release this man.
Ya da İngiliz mi?
But, sir, I have it on record that he's Sun On Yee.
I understand that.
I can't simply just cut him loose. I mean, you're asking me to release a criminal with known connections to the Triad. And not only is it against protocol, it's...
Oh, for God's sake, Tang, he's one of us.
What?
Jesus, Pendrew, let me get the door. There are a few badges outside who didn't hear you.
It's all right, Wei. We can trust her.
Trust her? I just met her.
Congratulations, Tang, so now you know. Maybe now we can make sure that we're helping Wei, not making his job harder than it already is, hmm?
Yeah, it doesn't seem like I have much of a choice.
No, no, you don't. Now see yourself out.
Permission to speak freely.
Denied.
Açık konuşabilir miyim? Reddedildi.
You need to be more careful, Wei. Much more careful. I can't bail you out like this again.
Sir,
I don't want to hear it. Just be careful.
Lan adamlarla dövüşmeden nasıl ki dikkatli olacağım? Adam bana bıçak çekti, bıçak. Çete seviyesi arttı. Galiba büyük polis görevi var, bir de çete görevi var.
American gangs, Asian ones, don't compare to the Triads. I don't like this cocky little fucker.
You need to be more careful, Wei. Much more careful.
Annesini ve kız kardeşini dövmesini koluna mı yaptırmışlar? Böyle bir şey galiba. Neyse çıkalım. Yeni giysiye gerek yok. Biz Bruce değiliz.
No, I'm not paying that. And what
Ne diyor? Haritanızı seçmeyin, M tuşuna olsun. Oo. Oo, çok büyükmüş. Hayır hayır, gitmek istemiyorum zaten oraya da. Normal böyle hareket ettirme nasıl? Yakınlaştır bu. Nasıl hareket ettiriliyor anlamadım. Böyle yok. Mod tavsiyesi. Bunlar yan görev. Yan görevleri bir soktar alalım. Ana görev. Ana görev. Yeni olay mevcut. Ha. Ana görev hangisi ya? Ben bilmiyorum ki. Soygun ve teslimat yazıyor. Yeni olay mevcut diyor. Gidelim bakalım şuna. Araba var mı araba? Araba var mı araba? Ver. İşte motor dediğim buydu. Ben harita işaretlemiştim. Aa, beni buraya yönlendiriyor direkt lan. Ben buraya gideyim ama. Yeni olay mevcut diyor. Bakalım. Bir ona gidelim. Ön kaldırma yok mu? Acaba hıza şey yapıyorlar mı polisler, takılıyor mu? Gidelim bakalım şuraya. Nasıl iniyoruz? E ile iniyoruz dur kesin. Aynen. Girelim bakalım. Ana görev hangisi bilmiyorum. Diyeceğim ki yorumlara yazın diyeceğim de ben bu videoları stokladığım için oyunu
What are you doing here? I'm sure you and Pendrew have a lot of top secret backdoor business to attend to.
I'm sorry about how I acted.
bitirmiş olacağım yüksek ihtimalle.
You know, just playing the part. I'm already out there on the streets. I hear things like this ketamine racket. I'll see what I can dig up.
Yeni olay dediği bu mavi taraf polislerle alakalı,
How's that for help?
Just like that.
yo yeşil olan tarafta çetelerle alakalı mı?
Look, I'll help where I can. What?
I'm just a little shocked.
Aa, kırmızı yapsaydınız ya.
I'm just used to Pendrew being more like him.
Öyleyse eğer.
I just think we'd be better off helping each other. Come on, what do you say?
I could really use the help if you're willing to give it.
Well, all right.
Alright. Minki SMS geç çekin. Winking Winston seni kontrol etme istediği her şey yolunda mı? Gönder. Raporlar. Winchang Samdong Ding. Başka var mı? Yok. Mesaj. Winchang. Kapat. Mesaj. Ching. Kayıtlı kişi yok. Lan nasıl mesaj yollayacağım?
Ming.
Did you look at the
Pazardaki çorbacıda buluşalım.
It's Wen Shen Chang.
Okey. Geliyorum aslan parçası. Şu burası değil mi lan? Burası.
No.
Motorum duruyordur inşallah. Duruyor, tamam. Geri geri gelmiyor mu? Ha. Abi şurada bir şey var. Şu paramı katlıyor galiba lan. 5000 oldu çünkü para bir anda. Bakayım. Geçeyim. Aha vallahi katladı. 10.000. Kaç oldu? Ming ile buluşma. Tamam. Ananı satayım. M'ye basınca direkt hızlı seçiyor. Tab'la haritayı açıyor galiba. Tamam, yan veriyormuş. Radyo nasıl değişiyor? Ne lan? Atlamak için galiba bu. Ananı satayım. E'ye bastım yanlışlıkla radyo değiştirmek için. Benim motor alsam nasıl olur? Eyvallah. Şuraya kadar geleceğim kendi motorumu almak için ya. Geri alabilirsin. Motorunu buraya bıraktım. Ha, dönsene la. Kamera açısına boktan bu arabanın.
Some of the biggest names in check out the coolest dance mixes from our resident DJs and special guests.
Arabaya binince.
Come on down to Club Bam Bam now.
Tang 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 tang.
Better than ever.
Ha, yavaşlayınca yan veriyormuş anca. Torbacı nerede oğlum? Burası değil mi? Tam buradanmış. Motoru buraya bırakıyorum. Alan olursa kafasını kırarım. Neredesin lan Ming?
How's your connect? You getting everything you need?
No, man. I haven't been back to Popstar since I left Dog Eyes. I'm not sure how he's gonna take it.
Want me to talk to him?
Yeah. I'm just about out. So grab my next shipment and make sure everything is cool.
<clears throat> Anlaşıldı. Popstar'ın takıldığı yere gidin. Hemen gidiyoruz. Popstar kimse aman aman. Ya abicim uzaktaysan niye söylemiyorsun motoru? Ama öbür taraftan çıkardım ben. Geldiğim yerden. Şuna ya. Geri vites tak.
Ne abicim? Geldim.
Hey, is Popstar around?
Hey, Popstar burada mı?
You Popstar?
Who's asking?
Look, I work for Winston. Dirty Ming's operating in our territory. I want to make sure he's supplied.
Sure, I'll fix him up. But I gotta get paid in advance.
But what?
I'll make it easy for you. A couple of deadbeat junkies owe me money. Guys used to deal for me before they became the old Collect what they owe me, and I'll hook your man up.
Şimdi Yakuza mıyız? Avantajlıları bulun. Başlayacağım şimdi avantajlarına da şeyine de. Selamünaleyküm. Ya illa seni şurada bir döveyim mi? Ha? Ver aracı.
God of unpaid debts. Popstar prayed real hard this morning. Time for you fuckers to pay up.
Ver lan. Adam ol. Tamam. Burası aynı şeye benziyor. Nissan Skyline'a benziyor ama böyle şey gibi şey hali.
Who the fuck is this?
He's okay. One of Winston's guys.
Yeah? Guess Sun On Yee will take on anyone these days.
Al lan.
Who's that?
Feng Shen. Best shit in Hong Kong. You got my money?
Got your money.
Here's your package. Tell Ming to stick with girls over 14 this time. It's the cops. Stay cool.
Hey, you two, come over here.
Let's go.
Stop! You're under arrest.
Lan direnmek için ne yapıyor? Lan motosikletim nerede? Motorum nerede? İn lan motordan. Akuça. Motorla nereye kaçacağız bilmiyorum ama. Küçük ya. Tut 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 tut. Hadi. Hop şuradan dön. Polisler biraz zorluyor galiba ya. Motor yavaş olduğu için mi biz şey yapıyoruz? Şey yapıyoruz. Yani yavaşız. Hop fake attım. Oy çok iyi döndü. Ben de böyle dönerim.
Aha, yakaladım ha. Yakaladım bak. Ananı... Abi özür dilerim, özür dilerim. Vallahi özür dilerim. Yemin ediyorum bilerek olmadı. Yolu şaşırdım. Hı, kurtuldum hele şükür. Teng'i arayın. Tank.
Inspector Tang?
What have you found?
I got enough to bust Popstar, but I also met his supplier, a guy named Fang Shen. Find out where he hangs out, and I'll see if I can get something on him.
I'll get back to you.
Ming'e dönüyoruz. Motosiklette de polisten kaçmadık demeyiz yani, baksana. Burada da yollar gidiş soldan mı lan burada? Ay geçmişiz lan. Benim motosiklete ne oldu ben orada anlamadım ha. Sen şurada kal. Ming ile konuşun. Allah'ın uçturucunu pezevenk.
Oh, I know, ma. Got the stuff, right?
Don't worry, I got your stuff right here.
Now I can start making money again.
Bağlanıyor HKPD. Hong Kong. Aa doğru lan, Hong Kong. Polis departmanı. Tamam, polis deneyimimiz arttı biraz daha. Aa, o zaman bir taraf polis, bir taraf şey. Çete görevleri. Anlaşıldı. Şimdi çete görevlerine gidiyoruz. Anlaşıldı. Ama ilk önce çete görevlerine gitmemiz lazım. Bina. Bu müziklerden telif yer miyiz? Kapatayım. Yeriz çünkü. Kapanmadı. Abicim kapansana. Bununla alakası yok o zaman. Geri. Radyo ayarları nerede? Bir alttaki galiba kontrol düzeni. Sürüş kontrolü. Sürüş kontrolü diyorum lan. Aa, dur lan. Bir şey değiştirdik yanlışlıkla. Yanlışlıkla bir şey değiştirdik. Varsayılan geri yükle.
Tekmeyi değiştir. Ha bu. Ona H'miş. Radyo nerede lan? Motosikletten tek teker RAM doldur. Radyo yok ki. Yapacak bir şey yok. Geldik.
Wait, you okay, man? You look like someone took a shit on your face.
Jackie, I'm just a little frustrated, stuck being Winston's errand boy. You know, I was making serious bank back in the States.
Come on, we're just paying our dues. Winston's a loyal guy. He'll hook us up when the time's right.
You can't always wait for the world to hand you what you want. Sometimes you got to just take it.
Totally, man.
Look, it's time to take a little initiative. We got to prove ourselves to Winston and the Sun On Yee, or we'll never move up. Is there anything going down in the next few days?
Shit, yeah, there is. Dog Eyes has a big shipment of stolen goods coming in.
Well, it's good for Dog Eyes, but that might be too much too fast. Last thing I need right now is taking a sticky red pole up my ass.
It's not like that. It's a small deal. Word is there's only a few low-level Lanyang looking after it.
Ne diyor bu, anlamadım ki ben ya.
We boost that shit and give Winston a nice fat cut.
<clears throat>
He's gonna be mad impressed.
Neyse o zaman biz bölümü bitirelim.
No way he doesn't promote us after that.
Arkadaşlar bu bölümün daha sonuna gelelim.
We have to be certain it couldn't be traced back to Winston or us.
Bir sonraki bölümden devam edeceğiz.
Sure, of course. They're never gonna know it was us.
Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize iyi günler, iyi eğlenceler.
Unless we get caught.
Well, we won't unless you fuck it up.
Bir sonraki bölümde görüşürüz.
Come on, get in.